Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuza oyundaki en kötü üç karakteri sıralayacağız. Ee, biraz kısa bir video olacak çünkü dört beş tane e, sıralarsak video bayağı uzun oluyor ve editlemesi zor oluyor. Ee, bu yüzden üçer üçer kısa kısa editleyip e, videoyu paylaşmayı düşünüyorum. Bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. E, tabi like ve yoruma bağlı, yorumlarda yazarsanız e, anlarım ya da like yazar, like'tan anlarım. E, şimdi istiyorsanız videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden size bir app sitesinden bahsetmek istiyorum. Quickspin nokta com'a giriyorsunuz. Tabi gördüğünüz gibi P U B G Mobile'a birçok popüler oyunun app'ini bulunmakta. Fakat bizi ilgilendiren kısım Brawl Stars, ondan dolayı buraya hemen Brawl yazıyoruz abi. Sana çıkacak başta. Pardon, ben yanlış yazdım. Siz tabi çıkarsa bakın hemen çıktı. Brawl yazınca yazmadan da çıkıyor. Kategoriye ayırmışlar. Çok iyi bir şey. Gördüğünüz gibi taş fiyatlarını normaline göre daha ucuz abi. Burada hemen bir göstereyim. Hepsi başarılı satış olmuş zaten bu zamana kadar alınan hepsi. Bakın gördüğünüz gibi Brawl Pass Plus e, üç yüz yirmi beş lira abi. Onun dışında da Y F B S kodu ile de indirim kazanabilirsiniz. Açıklamadaki referans kodumla da siteye kayıt olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Let's go. Bu arada e, tabii ki sıralama benim kendi düşünceme göre. Siz kendi düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. E, bana göre e, en kötü karakterlerden bir tanesi Ash abi. Şimdi nedenini anlatalım, gameplay'e geçelim, orada anlatacağım. Şu an maça geçiyoruz. Gördüğünüz gibi ilk karakter Ash olarak belirledim. Bu benim kendi düşüncem. Tabii siz de düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. Abi bana göre bu karakterin bir seviyesi veya bir şey olmadan bu karakter asla oynanmıyor, edilmiyor. Mesela Edgar ikinci, üçüncü seviyeyken oynanabilirken böyle bir tank karakterin çok güçsüz olması beni bayağı şaşırtıyor. Ve güçsüz de bir vuruyor. Şu an oynuyoruz abi. Bilmiyorum abi, bu karakterin atış efektleri olsun falan olsun. Mesela yukarıdaki o, o sinirlenince sarı bir şey de oluyor ya. O olmadığı sürece bu karakterle pek oynanacağını ben sanmıyorum açıkçası. Bakın gördüğünüz gibi adam beni alabilir bu arada. Aynen. Abi dediğim gibi çok güçsüz duruyor. Dislike da attı Allah'ın arabı. Neyse bir şey demiyorum. Yani dediğim gibi abi çok güçsüz vuruyor. Bayağı güçsüz bir karakter. Üstüne üstlük sadece o sarı şey dolmadan da hiçbir şey yapmıyor. Ee, onun üstüne de pek bir şey diyecek yok bu karakter hakkında. Diğer karakterimize geçelim istiyorsanız, let's go. Arkadaşlar bir diğer karakterimiz Bo. Şimdi Bo'yu oynayanlar da var, oynamayanlar da var. Şimdi ilk ne alaka? İstiyorsanız maça geçelim, orada anlatacağım. Arkadaşlar ne zaman Bo oynasam abi bu karakterle ne otomatik adamlara vurabiliyorum ne de nişan alırken vurabiliyorum. Çok değişik bir karakter. Atışları çok saçma bu arada. Bakın üç tane ok atıyor, tamam mı? Bence e, eğer kasmak istiyorsanız hiç kasması için zorlaştıracak bir karakter değil ama şu an gördüğünüz gibi abi değmiyor. Böyle bir saçmalık yok. Abi gittiği yeri görüyor musun şu merminin? Yamuk gidiyor abi, bak görüyorsunuz. Şuradan bilmiyorum ki.
Ya sinir olacağım. Alo. Me- mermi değmiyor. Abi bu üzerimize gelecek galiba. Aa, mermi çok saçma sapan yerlerde de adama çarpıyor. Bu şimdi üstümüze gelecek. Nerede bu? Aynen. Kanki aynen. Gelirsin. Ama bana göre çok saçma bir karakter ya. At, bakın şu an otomatik bile atıyorum değmiyor. Yani bilmiyorum. Bana göre saçma bir karakter. Oynayan var mı cidden, yoruma yazabilir mi? Neyse şimdi sıradaki karakterimize geçelim. Arkadaşlar sıradaki karakter tabii ki de Bonnie. Ee, onu da maçta anlatacağım. İstiyorsanız maça geçeyim, anlatıma geçeyim. Dostlarım şu an maça geçiyoruz ve karakteri anlatacağım. Neden kötü olduğunu anlatacağım. Maç bulmakta zorlanıyor. Kupası da o kadar yüksek değil aslında. Bilmiyorum nedenini. Abi maça geçtik. Galiba bu maçta bizi yiyecekler çiğ çiğ. Adamlara baksana abi, iki yüz kupada gelen adamlara bak ya. Arkadaşlar bu karakterin atışlar. Abi niye bu kadar yavaş hareket ediyor bu ya? Çok aşırı gıcık ediyor. Atışlar da biraz geç de oluyor. O yüzden bu karakter hayatta yani mesela full olmadığı sürece hayatta oynanmaz. Onun dışında bir tane aksesuarı var. Aa, bu daha hızlı yapıyor karakteri. Yani bilmiyorum. Pek bir şey yarayacağını sanmıyorum. Genellikle çok kişi oynandığını görmedim. Şu an çok kişi oynamıyor da böyle oynamayı seven çok az nadir insan gördüm. Bu karakter, bu niye bizi darlıyor? Bir rahat bırak oğlum şunu ya. Of. Aa, şimdi gelip beni oradan mı öldüreceksin? Allah'ım bu karaktere bak. La yürü git. Oğlum. Bak git lan buradan, git git. Alo. Bekle kanki, sana geleceğim. Bir tane tek koysam kafana atlayacağım. Arkadaşlar dediğim gibi karakter aşırı yavaş. Ama böyle ultisi olunca tadından da yenmiyor ve direkt öldük. Allah be. Kanki dislike'lık ne yaptık? Allah rızası için bir açıkla bakayım. Neyse bir şey demiyorum. Karakter bayağı güçsüz bana göre. Çünkü bayağı da yavaş. Yani diyeceklerim bu kadardı. Bana göre en kötü üç karakteri zaten sıraladım sizler için. Umarım video beğenip e, yorum yaparsınız. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.